Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Minecraft'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Okul.
Yanında ben varım.
Kaan var. Okul videosu.
24 tane yeter mi senin?
Yeter.
Gel. <coughs> Sen kendi evini tamamla.
Al o zaman şu uşlaları da.
Al şunları. Şu uşlaları.
Nane, ekmek.
At.
Uşla.
Bunlar mi? Yeter mi?
Yeter yeter.
Oğlum telefe girer, sus. Kaan sus lan, telefe girer. Telef hakkına girer.
Niye?
Salak şarkı söylüyorsun sen işte. Telef hakkına girer.
Telef hakkı mı?
Kanalının kapanması. Seninle kanal açmayı pek. Bak Minecraft iyi de kanal bilmiyorsun. Kaan biraz daha toplaman gerek. Ben de bu arada okulu tamamlayayım.
Neyden seni toplamam?
Benimkinden.
Okul tamam. Üstü kapanacak bir.
Tamam, ben kapatırım o işte.
Ama kapıyı yap.
İn. Çık git.
Usta istiyor mu?
Yok yeter bu ya.
Bende dolu var işte.
Sen benimkinden topla.
Kaç tane gerek?
Bir 24 daha iyi.
Bir 24 daha mı?
İyi olur.
Yeter mi bir 24 daha?
Yeter.
Yoksa alayım mı 24 daha fazla?
Yeter. Okuldan kaçacağım. Oho.
Bir tane ağaçtan 24 tane çıkıyor zaten.
Odasında bezinin olduğu yerde salga. Bak çorabı gene çıkardı
Bir tane
Ama bütün ağaçlardan değil.
orospu. Ben onu biraz artık da şarjda takalım hadi.
Anne şarjı var zaten onun.
Şarjı %30.
Öyle bir şey mümkün olabilir mi?
Hadi koş şarja.
Bugün işten eğer para alırsan.
İşe mi gideceksin sen?
Yo, Sanat abimde.
Yani çiçek almaya gittiğimde Şeyi girivereceğim. Bugün çekeyim, yarın paramız olur.
36 tane yeter mi?
Çıkarız.
Nerede artar? Sen de çık şu ev. İniyorum aşağı.
Yeter de artmaz.
Neredesin?
Yeter de artmaz ama.
Neredesin lan?
Yeter de Aa, yeter de artar bile.
Al sen şu toprağı. Oğlum alsana.
Neredesin?
O kordonda da şarjlar 25-20 milyon.
Al şunları. Git çatıyı tamamla. Sen de benim eşyalarımı at.
Gece gelirken alamam.
Al. Neredesin?
Kordondan şarj mı aldın?
Çıkmıyor. Heh. Vur bir tane.
Atılmıyor mu?
Heh.
Oyundan çıkıp giriyor.
Nerede? Nereye düştü?
Ben öldürdüm.
Aa, bak tespih
Alma hiçbir şey.
Sadece benim odunlarımı aldım.
tespih. Nereye düştüğü belli ki. Nereye düştü?
Alma!
Hani tespih?
Kendi odunlarımı aldım gerizekalı.
Düştü gömedim.
Çıkamıyorum. Alma alma. Bir şey aldığında çıkılmıyor.
Oğlum bunu aldım.
Bir şey aldığında çıkılmıyor işte. Alma bir daha öldüğümde bir şey.
Aa.
Gir hadi.
Ayın kaçı bugün be?
Videodayız, unuttun mu?
Hiçbir bilgi yok.
28'i. Bir hafta kalmış Ramazan'a.
La.
Neredesin?
Giriyorum.
Alma bir daha.
Lan bağırma lan artık.
Biz boşanalı tam bir ay olmuş. Benim artık çıkmıştır.
İlanı almadığın zamana.
İlan çıkmıştır artık almak lazım.
Çık oyundan.
Neden?
Ya.
Yatıyor.
Pazartesi günü ilanı alayım. Samet'in asker aylığını alacağım.
Arkadaşlar bu bildiğiniz geri zekalı denilen şeylerden yani.
Evet, pazartesi günü.
Çık oyundan.
Pazartesi günü sabah erken kalkarım.
Yapma kızım duvarlara Halime.
Çıktın mı? Çıktım, senin adam 2 saat yatıyor ha.
Allah.
Gir.
Yenge çay sıcak.
Çay sıcak ama
Ev benim oldu.
Ya çık.
Bitmiyor diye de şey yaptı. Koca bir demlik. Gel buraya bakayım.
içemedim ki doydum.
Çık vallahi öldürürüm. Bir tane bul lan bana.
Dedim pirinç çayı yapayım.
O odundan bana bir tane bul Kaan.
Tatlıydı. Bir de soğuktu. Bas altına.
Bir tane mi?
Önce ben gel sileyim ondan sonra.
Ha bak burada varmış. Ben burada yedekte saklıyordum.
Aa, kız niye ben bir şey söyledim sen beni dinlemiyorsun? Bulaşık.
Bilmiyorum.
Ya bırak ben şunu.
Oğlum bende var ki neyini kırıyorsun? 3 tane var hem bir tane değil.
Yarın şimdi neden ya görüşelim?
Onları kırma, onlar kalsın oğlum.
Bir yerlere gidelim ya. Hangi eşofman? Ne?
Lacivert kurutma makinesine attım.
Oğlum neden kırıyorsun?
10-15 dakikaya çıkar.
O zaman o günkü eşyaları da atıyor.
Hangisinden?
Kirlileri vardı ya üstümüzde.
Vallahi attım ben senin bir dünya eşyanı attım. Hepsi de çoğu da kurutma makinesi.
Hadi ya.
Bir şey mi vardı içinde? <laughs> Dedim yani benim ceplerime bakma
Al lan ne diyor?
Ha?
Al al.
Aa, başım döndü.
Bir şey vardı herhalde.
Aa.
Ya alsana artık şunu. Bak
Atar çünkü. Hiç cebine bakma huyum yoktur.
Yukarıda derken.
Tak tak veririm.
Al şunu.
Kaan bende sadece yemek olacak. Bir de yatak. Bir de bir tane de demir kılıç. Gerisi hepsi senin.
Ben yatağı aldım. Gidelim tatile.
Kaan sen okulun tavanını yaptın mı?
<coughs> Yo.
Yapsana.
Yalnız çıkacağım bekle.
Oğlum ama daha okul bitmedi ki, okulda daha eşya çok yapılacak.
İşte ben eve ondan gittim. Gerekli malzemeleri almak.
Kuşlu ağacı gerek ha.
Yo. Çit gerek. Halı gerek.
Çiti ne yapacaksın oğlum?
Masa yapmayacağız mı?
Doğru.
Ben kendime özel yer yaptım.
Kitaplar da sende kalsın. Kaan okulların oraya bir resim koyacaksın değil mi?
Var biraz bebeği gör. Seviyorum ben. Değil mi Ayşe sen bu şarkıyı? Seviyorum değil mi sen bu şarkıyı?
Çit nasıl yapılıyor lan?
Çubuklar. İki çubuk yan yana. Bak.
Sen bana yapıver.
Çubuk ve tahta koy. Oğlum bende eşya yok sende.
Ne yapacağız?
Bak. İki çubuk al. Ay dört çubuk al.
Var.
İkisini birisini aşağı. Bak. Al dört tane çubuk. Dört tane çubuk. Aldın mı? Var dolu bende çubuk. O zaman tahta. Dur. Tahta al. Dur. Allah'ım ya. Çocuk beni delirtiyor.
Kaç tane tahta?
He?
Kaç tane tahta?
İşte aslında bir tane yapmak istersen
Sus! Lan nerede benim o kadar çubuğum?
chest'te ya burada. Bir tane yapmak istersen
Nerede benim o çubuklarım?
oğlum burada. Bir tane yapmak istersen nasıl yapacağım söyleyeyim.
Tamam buldum.
Okulun kapısını yapmayı unuttum iyi mi?
Lan 6 tane var. Halı da yapayım.
Halı için yün gerek.
Yine yok.
O zaman halı yapmayalım. Tahta yapalım.
Tamam yaptım. Tamam. Aa kapı yapmadım ben.
Ben yaptım ki.
Uçla mı?
Evet.
Tamam.
Hayır kan huşla yapmadım. Odun ağacı daha güzel duruyor.
Aa sen kapat üstünü evi.
He?
Gel aşağı in. Odun açacağım sana evin üstünü kapat.
Tamam at.
Ya da ben kapatmadım.
Kaan ben odun toplamaya gidiyorum.
Meşale yap.
Ben odun toplamaya gideceğim hem.
Meşale yap.
Tamam. Ben odun toplamaya da gideceğim.
Lan meşale yok.
Cam yapacağız mı?
Ya yapacağım sen yapacağım. Ben burada meşale al.
Oğlum bunun aşağısı tahta yapmayacağız mı? Toprakları kırıp.
Ya susacağım. Direkt böyle.
Gel. Koşturmaç mı oynuyor?
Hadi git saklanıyorum ben. Ya aile değil bir işi. Gel buraya. Heh.
Kapat elini.
Korkuyor.
Aa.
Sobelesin diye geldi.
Gelmez tabii.
Aman çok kurnaz.
Kızlar hadi. 1, 2, 3, 4, 5.
Kaan odun topla, odunumuz hiç yok.
Yeni başladım çünkü. Kürek yap bana.
Al. Oğlum sen odun toplasan olmaz mı?
Sobe, sobe, sobe.
Ben de o zaman odun toplayayım. At balta. At balta da ben de uçlu ağacı toplayayım bari.
Tamam abiciğim.
Sana ne tafralar lan, döverim bak seni. At at. 15 dakika olsun, kapatacağım.
Samet abi gördü.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ben sobe.
Ve bay bay.
Sobe.